Aytül Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız Nurdan Hanım?
Çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Yani yoğun program arasında bize vakit ayırdığınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki, memnuniyetle her zaman.
Ee, çok sağ olun. Ee, Aytül Hocam ben e, bilmeyenler için diyeyim, kendinizi bize de hatırlatmak adına e, tanıtmanızı rica edeceğim.
Tabii ki. Ee, ben uzun süre öğretim üyeliği yaptım. Ee, Boğaziçi Elektronik ve Bilgisayar, e, e, Matematik bölümlerini bitirdim. Sonra Amerika'da Brown Üniversitesi'nde master doktora yaptım. Beş sene de Amerika'da çalıştıktan sonra, e, Türkiye'ye döndüm. E, on üç sene Boğaziçi Üniversitesi'nde, on üç sene Sabancı Üniversitesi'nde hocalık yaptım. Genelde veri analizi, istatistik, e, makine öğrenmesi, görüntü işleme konularında. E, o arada Vistek adında bir şirket kurdum. E, bu teknolojilerin fabrika otomasyonu uygulamalarını yapıyorduk. Bu şirketi iki bin on üç yılında Alman Isra Vision şirketine sattım. İsra bu konularda Avrupa'da bir numara, dünyada üçüncü olan bir şirket. E, daha sonra, e, şirketi sattıktan sonra Vistek'teki, e, Ar Ge ekibinden önemli arkadaşlarla beraber mevcut şirketimiz olan Vispera'yı kurduk. Şu an kırk sekiz ülkeye teknoloji ihraç eder bir duruma geldik.
Gururumuzsunuz Aytül Hocam. Yani yapay zeka yazılımcı bir e, kadın olmak açıkçası ayrı bir gurur biz kadınlar için.
Sağ olun. Sağ olun.
<laughs> İyi, iyi, iyi ki, iyi ki varsınız. E, öğretim üyeliğinden girişimciliğe geçiş e, nasıl oldu?
Aslında, e, ilk şirketi kurarken, yani Vistek zamanında benim hiç girişimcilikle alakam yoktu. Yani ben daha çok teorik çalışıyordum. E, ama bir Avrupa Birliği projesi, e, almamız gündemdeydi ve o zaman sadece üniversiteye destek vermiyorlardı. Bir şirket de olması gerekiyordu. O zaman şu anki TEYDEB, o zaman TİDEB'in kurucusu Cemil Bey de bana, e, bir şirket kursana dedi. E, yani başlangıçta hiç öyle bir niyetim yoktu ki o zamanlar zaten, yani bu doksan yedi yılından bahsediyorum. E, Türkiye'de girişimcilik diye bir ekosistem yoktu. E, ne melek yatırımcılık ne risk sermayesi vardı. E, gerçekten, e, girişimciliğin adının duyulmadığı bir dönemdi. Cemil Bey'in zorlamasıyla diyeyim öyle bir, e, şirket kurduk iki mezun öğrencimle beraber. E, o dönemler ben çok fazla kendim vakit harcamıyordum. Çünkü hani üniversite öğretim üyelerinin şirkette olmasına da çok iyi bir gözle bakılmıyordu. Ben uzaktan danışman gibi destek oluyordum. E, ama Sabancı Üniversitesi'ne geçtiğim zaman Sabancı çok girişimci bir üniversite. Biz de ortak olalım, destek olalım dediler. Ondan sonra ben daha fazla vakit alıp gerçek anlamda girişimciliğe iki bin altı yılından sonra başladım diyeyim.
Hı, anlıyorum, anlıyorum. Peki Aytül Hocam, e, uluslararası ticarette e, yazılım firmalarının karşılaştığı, yani sizin karşılaştığınız diyeyim aslında tecrübede, yani zorluklar nasıldı? Bunun üstesinden nasıl geldiniz?
Hı hı.
Yani dünyayla yarışır halde e, nasıl olduk biz, öyle diyeyim?
Yani bir kere tabii Türkiye'den, e, yani Türkiye ile ilgili maalesef bir takım önyargılar var. Yani hem yurt içinde hem yurt dışında. Yurt içinde de aslında aynı rezistansla karşılaşıyoruz. Çünkü eğer yabancı bir şey, rakibiniz varsa yabancının e, ürettiği e, ürünün veya e, yazılımın daha iyi olduğu varsayımı var. Yani biz aslında hatta Vispera'da ilk faturamızı yurt dışına kestik. Yani Türkiye'de e, daha zorlandık, e, öyle diyeyim. Ama yurt dışında da Türkiye'nin imajı e, çok parlak olmadığı için yani bir ön yargı var. Bunu aşmanın en e, önemli yolu tabii ki e, rakiplerinizden daha da iyi bir ürün yapmak. Yani gerçekten e, bir fark yaratmak. E, bir önemli nokta e, bu. E, o yüzden de biz e, Vispera'da yani iki üç sene gerçekten mükemmel bir ürün yaratmaya odaklandık ve hani rakiplerimizden teknolojik olarak daha önde e, bir ürün yarattık. E, ama zorluklara baktığımızda hani hukuki yasal mevzuat bir problem. Çünkü her ülkenin farklı e, yasal düzenlemeleri var. E, bu telif hakları, veri koruması, vergiler, lisanslama gibi konularda. E, örneğin e, işte Kazakistan'da, Hindistan'da bir yüzde on vergi kesiyorlar e, ödemede. E, o yüzden e, bunu daha sonra e, kurumlar vergisinden e, muafi e, şey yapabiliyorsunuz, e, alabiliyorsunuz ama biz e, Ar-Ge giderlerimiz çok olduğu için kurumlar vergisi ödemiyoruz. O yüzden bu bizim için yanan bir para oluyor. Eğer bunu baştan anlaştığımız fiyatın üzerine koyduğumuzda da eksik ödedikleri için bilançoda devamlı bir açık gözüküyor. Hani bu tür problemler yaşıyoruz. Tabii onun dışında kültürel farklılıklar var. Ee, işte iletişim ve anlayış açısından zorluk yaratabilir. Örneğin Hindistan'da bir şirketle e, çalışıyoruz. Ee, yani konuşuyoruz, bir şeyleri anlatıyoruz. Tamam tamam anladık diyorlar. Ondan sonra yine aynı hataları yapıyorlar. Tekrar anlatıyoruz. Tamam tamam anladık diyorlar. Yine aynı hataları yapıyorlar. Yani bayağı aylar sürdü onları e, belirli konularda eğitmek.
Hı hı.
E, tabii rekabet, e, uluslararası rekabet e, zorlayan konulardan biri. E, demin de dediğim gibi e, yenilikçi yaklaşımlar gerekiyor.
Evet.
Rakiplerinizin önünde e, olmanız gerekiyor. E, bir de e, aslında total solution dediğimiz, yani başka, yani müşterilerin kullandığı diğer sistemlerle entegre olmak e, gerekiyor. E, herkes de farklı şey kullanıyor. Biz şu an perakende sektörüne yapay zeka çözümleri üretiyoruz. Orada işte bazıları S A P kullanıyor, bazıları Salesforce kullanıyor, bazıları farklı yazılımlar kullanıyor. Onların hepsiyle e, entegre olabilmek lazım. Bu da ayrı bir e, şey tabii, kaynak alan bir şey.
Hı hı. Peki, e, ya arkadan gelen yeni nesil, e, Bu sektörde bakışı nasıl ya da meraklı mı, hevesli mi? Yani teknolojiye, e, yani beyin göçü var diyoruz ya hani, içeride tutmak o gençleri, e, teknolojik yazılımlara yöneltmek, ya artış mı var, azalış mı var? Sizin sizce görüşünüz nasıl?
Eee, artış var. Eee, yani özellikle de hani Türkiye'de, eee, daha yeni teknolojilerle iş yapan şirket sayısı arttıkça, eee, hani Türkiye'de de iş bulma olanaklarını ciddi değerlendiren, eee, bir kitle var ama son, eee, özellikle pandemiden sonra bu uzaktan çalışma, eee, sonucunda yurt dışına iş yapan çok fazla, eee, kişi var. E, tabii yurt dışında dolarla, euroyla maaş aldıkları için, eee, mali açıdan hani çok daha avantajlı görüyorlar. Eee, yani bizim özelimizde, eee, çok yenilikçi çalışmalar, eee, yaptığımız için hani eleman çekme konusunda da bu bir avantaj oluyor. Yani devamlı teknolojinin en uç noktasında, eee, ki, e, şeylerle, e, çalıştıkları için, e, yani yenilikçi ve ilgi çekici projeler ve teknolojiler bu yetenekli çalışanların dikkatini çekiyor ve firmaya katılımını teşvik ediyor. E, ama çok ciddi bir beyin göçü var maalesef bu konuda.
Değil mi? Ee, inşallah geri getirmek için <laughs> çabalarız diyorum. O çabayı veririz ve dönerler.
İnşallah.
<chuckles> Heveslendiririz diyorum ben de.
İnşallah.
Peki bu uluslararası pazarda öncelikle büyük bir rekabet var tabii ki. E, yurt dışı pazarlarda Türk olmanın dezavantajı var belki. Hani dediğiniz gibi bakış açısı farklıydı. Ama, e, yani kendinizi girdiniz, ispat ettiniz. Sürekliliğini sağlamak için, e, fikriniz nasıl? Neler yapıldı oradaki süreklilik için?
Hı hı. Eee, şimdi, yani tabii bu zorluklarla başa çıkmak için hani pek çok, eee, atılması gereken adım var. Yani bir kere, eee, araştırma ve planlama önemli. Yani hangi ülkelerde, eee, çalışacaksınız, onların kültürel, hukuki iş süreçleri açısından bir detaylı bir araştırma yapmanız gerekiyor. Eee, onun dışında, eee, ortaklıklar önemli, yani partnerlikler. Eee, yerel iş ortakları veya distribütörlerle çalışmak önemli.
Hı hı.
Eee, yerel pazardaki, eee, ağlara erişim bir ciddi bir rekabet avantajı sağlayabiliyor tabii. Eee, dil bazen önemli oluyor. Eee, yani çalıştığınız ülkenin diline ve kültürüne uygun iletişim stratejisi, materyalleri geliştirmek, eee, önemli olabiliyor. Eee, yani bu bazı ülkelerde mesela Gartner'da konuşmuştum bir ara. Eee, şey demişti, yani Hollanda'da sadece İngilizce ile iş yapabilirsiniz ama işte Almanya'da, eee, yerel dilde iş yapmanız size ciddi avantaj sağlar. Fransa'da aynı şekilde. Yani, e, dilini İngilizceyi bilseler bile kendi yerel diliyle çalışmak isteyen, e, ülkeler oluyor, ülke kültüründen dolayı. Aynı şekilde bu Türkiye Cumhuriyetlerde hani Rusça bilmek bir avantaj oluyor. Yani biz onu yapmaya çalışıyoruz. Bizim müşteri, yani Customer Success ekibi dediğimiz müşteri desteği veren ekipte işte, e, Almanca bilen biri var, Rusça bilen biri var, e, Ya, Orta Doğu ülkeleri için Arapça gerekebiliyor gibi.
Hı hı.
Eee, en önemli şey o. Onun dışında tabii, eee, yani bir stratejik planlama yapmak, müşterilerin ihtiyacını dikkate almak, hani rakiplerden farklı nasıl farklılaşacaksınız, bunların stratejisini geliştirmek. Hani en az bir yıllık bir, eee, ürün geliştirme, eee, yol haritanız olması lazım ki, eee, hani yenilikleri devamlı, eee, müşterilere sağlamak.
Hem takip etmek, devam ettirmek, sunmak, ııı, sunmak.
Evet.
Peki, eee, ülkelerin Takip et.
Yani trendleri takip etmek, teknolojiyi güncellemek. Bunlar çok önemli tabii.
Hı hı. Evet. Eee, peki ben şeyi merak ediyorum Aytül Hocam, bu, eee, bulunduğumuz ülkemizin ya da diğer ülkelerdeki böyle yazılımcıların veya teknolojik şirketlerin, eee, ü yöneticilerimizin desteği, eee, nasıldır? Teşviği nasıldır? Eğer bir teşvik varsa bunlardan faydalanabiliyor musunuz? Burada hani biz zaten yenik mi başlıyoruz dış pazara açıldığımızda yoksa, eee, desteği yanımıza alıyor muyuz?
Şimdi Türkiye aslında, eee, birçok destekler açısından, eee, çok zengin bir ülke, eee, kağıt üzerinde en azından. Ama gerçekte, eee, birçok, eee, sorunlar yaşanıyor. İşte KOSGEB'in destekleri var, TÜBİTAK'ın destekleri var, eee, Ekonomi Bakanlığı'nın destekleri var. Şimdi bu E iki Quality çıktı, daha, eee, yazılım şirketlerinin kullanabileceği. Ama bizde bürokrasi çok fazla. Eee, örneğin, eee, bizim bir sene önce katıldığımız bir fuarın desteğini daha hala alamadık. Türkiye gibi enflasyonist ortamda da, e, bu gerçekten, e, problem oluyor. Veya işte Avrupa Birliği projelerinden de biz, e, destek alıyoruz. Orada proje başında bir buçuk yıllık parayı direkt nakit olarak veriyorlar. O zaman çok rahat, e, işinizi görebiliyorsunuz. Türkiye'de ise birçok, e, fonda altı ay boyunca, e, işte harcamalarınızı yapıyorsunuz. Sonra, e, gönderiyorsunuz raporu üç ay içinde. Sonra hakemler geliyor, inceliyor. Beğenirlerse, e, parayı ödüyorlar. Yani bir yıllık bir gecikme süresi, e, var. Bu da tabii çok zorluyor. O yüzden aslında çok fazla desteğimiz var ama, e, bu bürokrasi biraz kalksa, e, çok daha rekabetçi şeyler yapılabilir.
Doğru. İnşallah buradan sesimizi duyurmuş oluruz. Çö-, çözümde daha kolaylaştırıcı olurlar bürokrasi tarafı da.
İnşallah.
<chuckles> Öyle diyeyim. Eee, peki Aytül Hocam, yani fiziki olarak teslim edilemeyen ürün, ürünler, e, doğal olarak nasıl bir lojistik stratejiyle, e, e, dağıtımı, ulaşımı, e, sağlanabilir? Hani işin içine lojistiği de katalım <chuckles> diye söylüyorum.
Tabii. Yani özellikle yazılım türü, eee, ürünlerde yani ya dijital olarak yazılımı, eee, indirebiliyorsunuz, hani fiziksel olarak göndermiyorsunuz. Eee, işte bu tabii sadece yazılım değil, müzik, film, eee, e-kitap gibi ürünler için de geçerli.
Evet.
Eee, bulut tabanlı hizmetler, eee, çok önem kazanmaya başladı. Biz de şu an ağırlıklı olarak bütün hizmetlerimizi bulut üzerinden, eee, veriyoruz. Eee, bu şekilde müşterilerin, eee, hani, internet üzerinden erişimi sağlanıyor. Eee, onun dışında elektronik lisanslama, eee, çevrim içi abonelik modelleri de var ama biz onları pek kullanmıyoruz. Burada tabii veri güvenliği önemli. Yani birçok müşteri, eee, direkt bunu sorguluyor. Bizden I S O yirmi yedi bin bir istiyorlar, eee, veyahut da şey sigortası istiyorlar. Cyber, eee, attack'lere karşı, cyber, eee, yani siber saldırılara karşı, eee, sigorta istiyorlar. Mesela Türkiye'deki sorunlardan bir tanesi de o. Hani çok, eee, çok fazla, birçok sigorta şirketi bu konuda hizmet vermiyor, eee, veya çok yüksek maliyetli oluyor. Eee, o yüzden bu da aslında ciddi bir problem olarak, eee, önümüze geliyor. Ama müşteriler açısından tabii bu verilerin gizliliği, güvenliği korunması, eee, çok önemli, eee, aslında.
Eee, evet, evet. Ya, eee, hiç böyle bir şeye maruz kaldınız mı? Te yaşadınız mı? Yani hacker'lık anlamında söylüyorum.
Eee, bir kere daha aslında daha başlangıç, eee, daha başlangıç yıllarında, eee, böyle bir saldırıya uğradık ve, eee, para istediler.
Za zarar
Ama bizim arkadaşlar, eee, bunları düşünüp önlemlerini almışlardı. Yani biz hiçbir veri kaybetmeden, eee, para da ödemeden, eee, ş-, şey yaptık, tekrar sistemlerimizi devreye alabildik.
Ah, <chuckles> çok sevindim, çok sevindim. <chuckles> Çok üzücü çünkü emeğin boşa gitmesi, bu tür, ııı, usulsüz kişilerle karşılaşılması.
Tabii. Yani yurt dışında çok ciddi problem.
Çok kötü.
Eee, geçenlerde bir konuşma izlemiştim. Yani en son, eee, yedi milyon dolar, eee, almış bir hacker grubu böyle bir firmadan. Yani çok ciddi, eee, boyutta, eee, kayıplar oluyor.
Evet. Evet, evet, evet. Çok, çok üzücü, <chuckles> çok, çok üzücü. Peki. Eee, Aytül Hanım, eee, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Son bir cümleniz varsa, eee, birkaç cümleniz varsa alabiliriz, eee, sizin için.
Tabii. Türkiye aslında özellikle yazılım sektöründe, eee, çok rekabetçi olabilecek, eee, bir ülke. Yani gerçekten bizim insanımızın problem çözme yeteneği, becerisi çok yüksek. Eee, ben birçok öğrencimi görüyorum yurt dışında, işte Apple'da, Amazon'da, eee, Google'da, Microsoft'ta çok başarılı işler yapıyorlar. Eee, işte biz bu yeteneğimizi aslında yurt dışına kaptırmadan, eee, iyi bir şekilde yönlendirerekten dünya çapında global firmalar çıkartabiliriz. Eee, umarım yakında bunların daha fazla örneğini görürüz diyorum.
Yeni unicorn'larımız var çünkü gurur verici, değil mi? Insider, eee, canlı ör örneği, onunla da gurur duyuyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Hande Çilingir'le de ayrıca.
Evet.
Eee, katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için Aytül Hocam.
Rica ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız diyorum tekrar. Teşekkür ediyorum.